Dediği gibi. Kiraz Hanım karşıdan bir telefonla hemen bizim bir resmimizi çek. Hı. Evet. Ustam şunlar ne ustam? Bunlar farklı bir şey mi bunlar?
Bunlar e, kadeh var. Şöyle vazolar var mesela böyle değişik yani.
Evet abi diyor ki
Bunlar e,
Oraya bakalım abi. Arkadaşlar başkentten hepinize hayırlı günler. Bugün başkentteyiz, Millet Bahçesi'ndeyiz. Kastamonu'nun bütün güzellikleri Millet Bahçe'de kendini yer almış. Abim dedi ki ahşap diye Millet Bahçesi'nde bizden sorulur diye. Evet abi ismi ne?
evet e, Kastamonu'nun e, ahşap olarak başkenti olan ahşap Kastamonu İnebolu'dan geliyoruz.
Evet.
E, kişinin yani bizim e, insanoğlunun beşikten mezara kadar kullandığı ahşapla biz iç içeyiz.
Evet. Evet. İç içesiniz.
Kendi yaptığımız, özel yaptığımız ürünler.
Vazo gördüm abi.
Evet, vazolar vesaire, kaseler. Biz böyle ağacı, ahşabı böyle e, sergileyerek, yaparaktan vatandaşımızın kullanımına kılıyoruz yani.
Evet. Normal bir ağacı siz abi güzelleştiriyorsunuz diyeceksin. Ham bir ağacı değil mi?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Şunlar mesela bizde zeytin ağacı yoktur. Biz ağacını İzmir'den alıyoruz, işliyoruz.
Evet.
Bunu iki yıl kurutuyoruz.
Evet.
Altyapısını yapıyoruz. Vatandaş geliyor böyle. Hem antibakteriyeldir. Bizim şimşir kaşıklarımız vardır orijinal.
Evet. Evet.
Ee, kararmaz, yağ çekmez ve bakteri üretmeyen bir ağaçtır.
Evet.
Bunlar kuksa bardak. Genelde kampa gidenler falan kullanıyor.
Kullanıyor evet hocam.
Böyle değişik ürünlerimiz var.
Var.
Bütün herkesi e, hakime bekliyoruz efendim.
Başkentlere pazar günü kadar buradasınız.
Aynen öyle. Pazar gününe kadar buradayız.
Süper. Kolay gelsin, bereketli olsun sevgili abi.
Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın efendim.
Gerçekten ahşap, abi çiftse bir ahşap güzellik vermiş.
Mesela şöyle bir ürünüm var mesela çok e, yaptığım böyle tam böyle yani şey sanat eseri gibi yani böyle hiç şey doğal, orijinal.
Evet. Evet hocam. Süper ya. İnsanlığın güzelliği yansımış ya oraya.
Bizim ürünlerden bir de hepsinin hiçbirisinde vernik yoktur.
Değil mi?
Aynen. Yani kimyasal vernik yoktur yani. Bu sadece bunu yaparız, zımparasını yaparız.
Evet.
Sıvı zeytinyağla yağlanır. Başka bir şey yoktur.
Teşekkür ederim babacığım. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Eyvallah abi sağ olun.
Çıkın çıkın gelin.
Aynen çıkın çıkın gelin.
Ahşapın güzelliğini seyredin.
Evet, evet.
Sevgili abim, isim ne abim?
Alaaddin Çorbacı.
Selahattin Çorbacı abim.
Instagram adresim ahşap alt tire el sanatlar 37 37.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin, bereketli olsun. Arkadaşlar başkentten hepinize hayırlı günler. Bugün başkentteyiz, Millet Bahçesi'ndeyiz. Kastamonu'nun bütün güzellikleri Millet Bahçe'de kendini yer almış. Abim dedi ki ahşap diye Millet Bahçesi'nde bizden sorulur diye. Evet abi ismi ne?
Evet, e, Kastamonu'nun e, ahşap olarak başkenti olan ahşap Kastamonu İnebolu'dan geliyoruz.
Evet.
E, kişinin yani bizim e, insanoğlunun beşikten mezara kadar kullandığı ahşapla biz iç içeyiz.
Evet. Evet. İç içesiniz.
Kendi yaptığımız, özel yaptığımız ürünler.
Vazo gördüm abi.
Evet, vazolar vesaire, kaseler. Biz böyle ağacı, ahşabı böyle e, sergileyerek, yaparaktan vatandaşımızın kullanımına Kılıyoruz yani.
Evet. Normal bir ağacı siz abi güzelleştiriyorsunuz diyeceksin. Ham bir ağacı değil mi?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Şunlar mesela bizde zeytin ağacı yoktur. Biz ağacını İzmir'den alıyoruz, işliyoruz.
Evet.
Bunu iki yıl kurutuyoruz.
Evet.
Altyapısını yapıyoruz. Vatandaş geliyor böyle hem antibakteriyeldir. Bizim şimşir kaşıklarımız vardır orijinal.
Evet. Evet.
Ee, kararmaz, yağ çekmez ve bakteri üretmeyen bir ağaçtır.
Evet.
Bunlar kuksa bardak. Genelde kampa gidenler falan kullanıyor.
Kullanıyor evet hocam.
Böyle değişik ürünlerimiz var.
Var.
Bütün herkesi e, hakeme bekliyoruz efendim.
Başkentlere pazar günü kadar buradasınız.
Aynen öyle. Pazar gününe kadar buradayız.
Süper. Kolay gelsin, bereketli olsun sevgili abi.
Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Gerçekten ahşap, ahşap bir ahşap güzellik vermiş.
Mesela şöyle bir ürünüm var mesela çok e, yaptığım böyle tam böyle yani şey sanat eseri gibi yani böyle bir şey yok.
Evet. Evet hocam. Süper ya.
Doğal, orijinal.
İnsanlığın güzelliği yansımış ya oraya.
Bizim ürünlerden bir de hepsinin hiçbirisinde vernik yoktur.
Değil mi?
Aynen. Yani kimyasal vernik yoktur yani. Bu sadece bunu yaparız, zımparasını yaparız.
Evet.
Sıvı zeytinyağla yağlanır. Başka bir şey yoktur.
Teşekkür ederim babacığım. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Eyvallah abi sağ olun.
Çıkın çıkın gelin.
Aynen çıkın çıkın gelin.
Ahşapın güzelliğini seyredin.
Evet, evet.
Sevgili abim, isim ne abim?
Alaaddin Çorbacı.
Selahattin Çorbacı abi.
Instagram adresim ahşap alt tire el sanatlar 37 37.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin, bereketli olsun. Arkadaşlar hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün başkentteyiz. Başkentte çiçekler açtı. Millet Bahçesi'nde Kastamonu günler, Sümbüloğulları, yöresel köy ürünleri üretim tezgahındayız, reyonundayız. Evet abi başkente hoş geldin. Başkentlere ne tattıracaksın?
Teşekkür ederim efendim. Ee, Kastamonu'dan geliyoruz. İsmim Mehmet Kertiş.
Evet. Biraz abi.
Kastamonu'nun İhsangazi ilçesi Çatalyazı köyünden. Çatalyazı köyünden Mehmet Kertiş. Ben e, emekliyim.
Evet Mehmet abi.
Emekli olunca baba toprağını işlemeye başladım. Bu köy ürünlerini, organik ürünleri, doğal, katkısız ürünleri analarımızın, babalarımızın yaptığı gibi e, yapmaya çalışıyoruz. Ve doğal, hepsi doğal.
Doğa alemisi Mehmet abi. Mehmet abi ne var şimdi tezgahtan başlayalım.
Yüz- Yüzde yüz katkısız ürünler.
Sarımsak var.
Burada Taşköprü sarımsağımız var.
Taşköprü sarımsağı var.
Dört çeşit pekmezimiz var.
Evet.
Dört çeşit pekmezimiz var.
Dört çeşit pekmez var.
Dört çeşit pekmez.
Marmelat bunlar Mehmet abi.
Marmelat var, kızılcık var, kışburnu var efendim. Salçalar var, ekşiler var. Katkısız ürün bunlar.
Evet.
Yüzde yüz e, şeker hastalarına kızılcık ekşisi var.
Kızılcık ekşisi var.
Evet.
Mehmet abi bu da kayısı kurusu.
Yok, Kastamonu'nun meşhur üryaneriği.
Üryani eriği.
Üryaneriği, Kastamonu'nun meşhur. Başka yerde bulamazsınız efendim. Hanımefendiye de bir lokma. Buyurun efendim. Ee, efendim köy peynirimiz var.
Çökelek peynir Mehmet abi.
Burada araçta üretiliyor dil peynirimiz.
Evet.
Manda, manda yoğurdumuz yüzde yüzde yüz katkısız. Tereyağını hanım yapar. Kat, kendimiz eski yayıkta yapıyoruz.
Zaten annemin yaptığı tereyağı belli. Kendi şeklinden belli ha.
Heh, tereyağını hanım yapar.
Heh.
Bu, burada da bakliyat çeşitlerimiz var.
Gel Mehmet abi gel.
Buyurun.
Mehmet abi çocuklar da beraber hep beraber ailecek.
Çocuklarla biz aile şirketi.
Ne güzel, ne güzel bir şey.
Aile şirketi.
Buradan ses veriyor bak Mehmet abi başkentlere.
Bunlar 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 yazın e, öğretmen geliyorlar, yardımcı oluyorlar. Çekirdekten beri 8-10 yaşından beri e, şey, 8-10 yaşından beri üretime katkı yapıyorlar.
Öğretmen duyan değil mi? Hem eğitimine yapıyor hem de üretime katkı yapıyor.
Eğitimini yapıyor. Yazın da gelince babaya anaya yardım ediyor.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Başkentler gelsin değil mi? Çıka çıka gelsin.
Abi başkentler Kastamonu günlerine buyursun. Yüzde yüz e, doğal, doğal mallara helal olsun.
Doğala. Bir de sizin Mehmet abi şu bulgur vardı. Bulgur özel bir şey. Hangi bulgurdan yapıldı?
Siyez bulguruna ben de 50 dönüm ekiyorum yılda.
Ha?
Ve bu 50 dönümü siyez bulguru bizim İhsan Gazi'nin olmazsa olmazı. 12 bin yıllık genetiğiyle oynanmayan ürün.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
12 bin yıllık.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Siyez bulguru üzerine organik çalışmam var.
Evet.
Devletimizin desteğiyle, Tarım Bakanlığımızın desteğiyle.
Teşekkür ederim Mehmet abi. Kolay gelsin.
Ben de teşekkür ederim.
Bereketli. Evet arkadaşlar hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün başkentte Kastamonu günlerindeyiz. İsmail abi gene pastırmanın sanatını döktürüyor. Hem konuşacak hem İsmail, İsmail, İsmail abiye soru soracak.
İnşallah.
İsmail abi bereketli olsun, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Başkente hoş geldin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ne yapıyoruz Allah izin verirse başkentlere?
Başkentlere Kastamonu pastırmasını tanıtıyoruz.
Evet.
Hem ikram ediyoruz hem de ticaret amaçlı buraya geldik Kastamonu'dan.
Evet. Evet İsmail abi. Evet İsmail abi. İsmail abi bir de şunun kesimini görebilir miyiz? Şu, şu.
Tabii, tabii efendim.
O nasıl, o niye o farklı pastırma İsmail abi?
Efendim bu o, çemenli pastırma üstüne çemenli sürünüyor efendim.
Evet. Evet.
Öteki sade pastırma.
Sade.
Evet bunlar da e, yöresel e, bizim burada etli ekmek usulü yapıyorlar.
Evet. Bunu bi- biz pide diye yapıyorlar burada. Ben bir benim müdürüm yaptı.
Aynen, aynen, aynen.
Evet. Ne koyuyorsunuz?
Aynen.
İçine ne koyuyorsunuz İsmail abi?
Bunun içine e, soğanla baharat çeşitlerini karıştırıyoruz.
Evet. Evet.
E, o şekilde etli ekmeğini gibi yapıyoruz. O şekilde e, hizmet ediyoruz.
Evet İsmail abi. İsmail abi sucuk da var sizde, kuru et de var. Bunları söyle İsmail abi gel canına gidin.
Tabii. Evet. Burada kuru etlerimiz var. Burada antrikotlarımız var aynı bölge.
Evet. Aynı bölge.
Bunlar ka- kaburga kısmı.
Evet İsmail abi.
Bunlar sırt kısmı.
Evet.
Bunlar kontrfile.
Evet. Acılı sucuk var sizde İsmail abi bunu gördüm.
Ee, tabii. Bunlar el yapımı bizim Kastamonu yöresel sucukları.
Şuna bak, güzelliğe bak.
Bu şekilde.
Sanat diye abi diye ki lezzet, damak, sanat hepsi burada birleşiyor.
Şöyle. Evet. Bu Kastamonu.
Evet.
Bu da antrikot yine çemenli.
Antrikot. Evet.
Bunlar da acılı sucuklarımız.
Acılı sucukları.
Evet, acılı.
Evet görüyorsunuz arkadaş acı.
Bunlar acılı sucukları.
İsmail abi başkentler gelsin değil mi tadın? Sabah kahvaltının zevkini alsın değil mi İsmail abi?
Abi gelsin. Gelsin abi.
İsmail.
Gelsinler abi, gelsinler.
Gelsinler değil mi İsmail abi?
Burada e, acılı sucuklarımız da mevcut.
Arkadaş gerçekten kokusu yetiyor ya. Evet.
Burada yine kuru etlerimiz böyle kaburga etimiz şöyle kaburga yağlı dana eti bu şekilde.
Kuru etlerimiz. Evet. Süper. Evet. Şunun lezzetine bak. O abi bu kaburga etini kuru fasulyeyle kullansınlar değil mi İsmail abi?
Tabi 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 kuru fasulyelerde e, sabah e, yumurtalarla bunlar da e, bu şekilde kuru etler.
Evet. Evet.
Bunlar rosto kısmı.
Süper. Rotto.
Evet.
Lezzeti farklı.
Tabi bunlar da bu şekilde kuru etler.
Evet.
Çıksın çıksın gelsinler buraya. Çıksın çıksın gelsinler.
Evet. evet.
Buradayız biz.
Teşekkür ederim İsmail abi. Kolay gelsin.
Kastamonu buradayız. Allah razı olsun.
Bereketli olsun. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar başkentten hayırlı günler. Başkentte çiçekler açıyor. Kastamonu. Bak, Kastamonu'nun bütün damak lezzet tatları Kastamonu'da yerini almış.
Şehri sanat, şehri sanat, şehrin helvacısı meşhur Kastamonu, şehri sanat, şehrin helvacısı. Millet bahçesinde ablam diyor ki başkentliler diye çıkın çıkın gelin diye helvanın
Evet efendim. Çıkın çıkın gelin. Kastamonu çekme helvası burada.
Evet. Ne var abi farklı farklı helvalar ablacığım? Neden başlayalım?
200 sadelerimiz, 200 gram ekillerimiz, 260 gram çeşitlerimiz, tereyağlısı, Antep, Antep fıstıklısı, pişmaniyelerimiz.
Evet. Evet. Evet tereyağı, tereyağı da var. Şu beyaz ne abla beyaz onları? Şuraya koyalım abla pişmaniye. Bunu da siz yapıyorsunuz abla.
Evet.
Şey arkadaşlar gerçekten.
Şehri sanat ayrıcalığıyla bu.
Evet. Kaç çeşit helva var abla burada? Pişmaniye helva olarak.
Çeşidimiz çok da biz buraya sadece böyle bir 6-7 çeşitle geldik.
Ha bu geleceksiniz. Daha farkındalık yaratacaksınız değil mi? Gelen
Aynen öyle.
hangi güne kadar buradasınız? Pa-
Pazar güne kadar buradayız.
Arkadaşlar bak ne diyor ablam diyor ki pazar gününe kadar buradayım diye. Ne diye saraylardan günümüze eşsiz lezzet Kastamonu çekme helvası da burada diyor abla. Buyur abla.
Çikolata kaplarımız da var.
Çikolata da var. Hangisi abla? Ablam diyor ki bu da var diye. Fiyatlar nasıl ablacığım fiyatlar?
Fiyatlarım gayet uygundur. Biz imalatçı olduğumuz için imalattan geldik.
Evet.
Bu 4 paket 100 lira.
4 paket 100 lira.
Aynen.
Süper abla. 4 paket 25 liraya geliyor. Arkadaşlar tekrar hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün başkentteyiz. Millet Bahçesi'ndeyiz. Kastamonu'nun Kastamonu'na özel şehri sanat saraylardan günümüze lezzet Kastamonu çekme helvası burada başkentte Millet Bahçesi'ndeyiz. Evet abiyle de söyleşelim. Abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Başkentimize hoş geldin.
Sağ olun.
Evet başkentlere ne tattıracaksın abi?
Başkente meşhur Kastamonu çekme helvamızı getirdik.
Evet.
Bu lezzeti başkente tattıracağız.
Evet. Kaç çeşit abi helva var, şey var abi burada?
Sade, fıstıklı, çikolata kaplı.
Evet. Çikolata kaplı, çikolatalı helva da var.
Evet.
Evet.
Tereyağlı helvamız var.
Tereyağlı helva da var abi. Süper, süper.
Kastamonu tereyağlı.
Evet, evet, evet.
Çeşitlerimiz var. Herkesi bekliyoruz Ankara.
Çıkın çıkın gelsinler.
Gelsinler.
Bir de şu var sana şu garan- abi ben garanti edemeyim de. Sizin bura var ya. Bak Kastamonu günleri tıkka basa Ankaralı gelir. Hiç kafanı yorma. Burada var ya haftaya bir şey kalmaz.
Çok güzel.
Şey haftaya değil mi sen?
Daha önce de gel.
Cuma'ya bir şey kalmaz.
Evet. Geçen yıllarda da daha geldik. Ankara çok güzel e, ilgi gösteriyor.
Tadına bak.